Merhaba, mutfak sınıfına hoş geldiniz. Bugün size minestrone çorbası yapacağım. Öncelikle akşamdan suya koyduğum bir çay bardağı nohutumu ocağın üzerine koyup pişiriyorum. Daha sonra sebzelerimin kesimine geçiyorum. Bir tane orta boy soğanım var. 2 diş sarımsağım var. Bir orta boy soyulmuş havucum var. Bir tane ufak turbum var. 2 tane kereviz sapım var. Ve bir çeyrek pırasam var. Gördüğünüz gibi bütün sebzelerimi brunoise dediğimiz ufak zar şeklinde kestim. Daha sonra tenceremi ocağa alıyorum ve içerisine bir çorba kaşığı zeytinyağı ve bir çorba kaşığı tereyağı koyup eritiyorum. Ve tencereme sırasıyla sebzelerimi koyacağım. Öncelikle soğan ve sarımsağımı koyuyorum ve bir güzel terletiyorum, terletiyorum, öldürmüyorum. Kapağı kapalı şekilde pişiriyorum. Daha sonra içerisine havuç ve turbu ekliyorum. Havuç ve turbu da pişirdikten sonra kenevir saplarını ekliyorum. Kenevir saplarını da biraz pişirdikten sonra pırasamı ekliyorum. Pırasamı da biraz pişirdikten sonra içerisine 1,5 çorba kaşığı salçamı ekliyorum. Salçamı önce tencerenin ortasında biraz pişiriyorum ve daha sonra sebzelerimle karıştırıyorum. Daha sonra tuz ve karabiber ekliyorum ve biraz daha pişiriyorum. Daha sonra içerisine bir çorba kaşığı kekik ekliyorum ve biraz daha pişiriyorum. Ve daha sonra 1,5 litre yani 6 su bardağı sıcak su ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tutam maydanoz, bir tutam biberiye, biberiyeyi koymak zorunda değilsiniz. Ve bir tane defne yaprağını birbirine bağlayıp çorbamın içerisine koyuyorum. Ve çorbamı 20 dakika kısık ateşte pişireceğim. Çorbamız pişerken 200 gram kıymanın içerisine bir çorba kaşığı ince kıyılmış maydanoz koyuyorum. Daha sonra havanda tuzla dövdüğüm 2 diş sarımsağı ekliyorum kıymaya. Kıymaya daha sonra karabiber ekliyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra karıştırmış olduğum bu kıymadan kıyma topları yapıyorum. Mümkün olduğunca hepsini eşit yapmaya çalışın ki eşit oranda pişsin.
2 tane orta boy domatesin kabuklarını soyuyorum ve çekirdeklerini çıkartıp ufak zar şeklinde kesiyorum. 4 tane taze fasulyem var. Onları da doğruyorum. Gördüğünüz gibi biraz büyük kestim fasulyelerimi. Öncelikle 20 dakikadır kısık ateşte kaynamakta olan çorbamın içerisine kıyma toplarımı koyuyorum. Daha sonra ufak zar şeklinde doğranmış 2 tane domatesimi ekliyorum. Daha sonra 3 çorba kaşığı bezelye ekliyorum. Daha sonra 4 tane taze fasulye ekliyorum. Daha önceden pişirmiş olduğum nohutlarımı da ekliyorum. Ve son olarak makarnalarımı da koyup hepsini bir güzel karıştırıp 10 dakika daha pişiriyorum çorbamı. 10 dakika sonra ocaktan alıyorum çorbamı. Öncelikle birbirine bağlamış olduğum baharatları çıkartıyorum. Daha sonra bir kepçe yardımıyla üzerine birikmiş olan yağı alıyorum. Çorbamız servise hazırdır. Afiyet olsun. Videoma baktığınız için teşekkür ediyorum. Paylaşım ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın.